Hepinize selamlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda masaüstü bilgisayarda parçalar nasıl montajlanır, masaüstü bilgisayarın içindeki bileşenler nelerdir, ne işe yararlar, bunlardan bahsedeceğiz biraz. Bunun haricinde de görmüş olduğunuz gibi iki tane ekran kartı var. Bu göstermiş olduğum AMD HD7850 eski ekran kartım chipset sorunu çıkardı. Ondan dolayı şu görmüş olduğunuz kartı aldım. Biliyorsunuz ekran kartı hem bu coin işlerinden dolayı bulunmuyor, hem de piyasada fiyatlar aşırı yükseldi. Yani sıfır vesaire bir ekran kartı almaya kalktığınız zaman çok deli fiyatlar çekiliyor yani, öyle söyleyeyim. Sadece ekran kartında geçerli değil, çoğu bilgisayar parçasında da geçerli ama ekran kartı işi bambaşka bir boyuta taşındığı için böyle bir kart aldım. Yani millet eskiden yeniye yükselir. Biz yeniden eskiye düştük biraz ama yani işlemcinin kendi entegre grafik birimiyle hakikaten çok sıkıcı oluyor. Ondan dolayı böyle bir şey yaptık. Bu görmüş olduğunuz ekran kartı da şöyle yakından göstereyim size. Zotac Nvidia'nın bir kartı. 9800 GT diye geçiyor. Yani umarım çalışıyordur. Çalışıp çalışmadığından da emin değilim. Ben bu kartı 20 lira bir ücretle bit pazarından temin ettim. Pazarlıkla sıkı bir pazarlık yaptık. Yani şu kart bile yaklaşık bir 10-15 sene öncesinin kartı. Şu anda piyasa değeri 100-150 civarı. Öyle söyleyeyim yani size. Şu 7850'yi de göstereyim. Bu dediğim gibi chipset sıkıntılı. Bursa'da yaptırabilecek birini bulamadım. Şöyle gayet çok güzel bir kart. Günümüz kartlarından da RX 460'a bayağı yakın bir performans sergiliyor. Yine AMD'nin bir kartı o da. Yani yapamamalarından ziyade Bursa'da yapamıyorlar. İstanbul'da vesaire yaptırabilirsiniz ama ne kadar sağlıklı olur orası meçhul. Yani ücretler de 200-300 lira civarı. Zaten ben şu kartı bundan 3 sene önce 240 lira civarına aldım, yalan olmasın. Hakikaten çok memnundum, öyle söyleyeyim. Şu anda şu kartın ederi sahibinden yazıp bakarsınız. Zaten sahibinden belirliyor piyasayı. Bu kartın ederi sahibinden üzerinden baktığınız zaman 800-900 liralar. Ama zamanında bu kart sıfırı 350-400 liraya satılmış. Dediğim gibi 240 liraya ben aldım. Sıfır gibiydi. Bitcoin muhabbeti de yeni yeni çıkıyordu o zaman. RX 570'ler falan hatırlayanınız vardır. Benim Abdülkadir diye bir arkadaşım var. Kendisini yad edelim. Kendisine bu RX 570 şuralara bir yere resmini koyarım. RX 570 kartları zorla aldırdım. Kendisine, kuzenlerine vesaire. 850 civarından aldırdım. 0-2 yıl garantili. Hakikaten çok memnundu. Paraya sıkıştığı için o zaman 700 liralara zor vermişti. Aynı kart şu anda ya inanmazsınız belki ama 2000, 2500, 3000 liralara kadar çıkıyor. Ya öyle bir muhabbet ya, piyasa bu kadar berbat bir hal aldı. Neyse. Şimdi çok boş konuştum.
İlk önce şu ekran kartını dediğim gibi çalışıp çalışmadığından emin değilim. Bir açacağım. Termal macun nasıl değiştiriliyor ekran kartlarında. Hem onu göstereyim size. Bir termal macununu yenileyelim, temizleyelim içini. Ondan sonra da bilgisayara başına geçeriz. Bilgisayarın başına geçtiğimiz zaman da dediğim gibi bileşenlerinden bahsederim. O işte anakartıdır, RAM'idir, hard diskidir, SSD'sidir vesaire. Ne işe yaradıklarından biraz bahsederim. Basit bir açıklamayla. Yani çünkü olabilir, bilmeyen olabiliyor, merak eden olabilir. Çok kolay bir işlem aslında. Ekran kartı değişimi olsun, RAM değişimi olsun vesaire ama zorlanan kişiler var. Belki bir yardımcı olmak umuduyla, biliyorsunuz benim de dükkanım var ama bilginin de zekatı var derler. Şimdi geçelim ekran kartını temizlemeye. Daha sonradan da dediğim gibi hem montajına hem de açıklayıcı bilgilere. Evet, şimdi meşhur el yapımı masamıza geçtik. Gördüğünüz gibi 7850, gördüğünüz gibi 9800 GT dediğimiz kart. Bu NVİDİA, bu AMD. Bununla bir işimiz yok. Ama şöyle göstermek açısından alt kısımlarındaki vidalar genelde bunlarda standart oluyor. Yani bunlarda derken ekran kartlarında genelde bu fan vidaları standart oluyor. Onun için tek bir düz veya yıldız şöyle ufak tornavida işinizi görür. Şimdi bu kartı kaldıralım. Şöyle. Veya şöyle görüntü olarak da kalabilir. Her neyse. Şimdi bu 9800 GT dediğimiz kartın gördüğünüz gibi soğutma kısmında büyük geniş bir metal plaka var. Ortasında da ufak bir fanı var. İlk önce şurada görmüş olduğunuz soketi söküyoruz. Hop, zaten geldi hemen. Daha sonradan da arkasındaki vidaları çıkarıyoruz. Vidalarını söktük. Zaten gördüğünüz gibi metal plaka bıraktı kendine. Evet. Ekran kartı bu şekilde. <clears throat> Yani dediğim gibi ben bu ekran kartını bit pazarından aldım. Aldığım kişi de çalıştığına dair bir sürü şey söyledi. 20 lira olduğu için çok da önemsemedim açıkçası ama umarım çalışıyordur, üzmez bizi. Testini de rahatlıkla yapabiliriz. Gördüğünüz gibi termal macun soğutucu bloğun üstünde ve ekran kartının chipsetinin üstünde oluyor ama bunda macun namına bir şey kalmamış. Ben bununkini de yenilemiştim ama dediğim gibi chipset arızası yine de verdi. Şimdi ufaktan bir mendil aldık. Yani maksat şunun kalıntılarını bir temizleyelim. Daha sonradan sürerken sıkıntı olmasın. Bu termal macun dediğim madde de şu şekilde şırıngada geliyor veya küçük kavanozlarda geliyor. Böyle şırıngada almanız sizin için daha iyi olur. Çeşitleri var tabii ki ama marka marka değişiyor yine aynı şekilde. Kalite kalite değişiyor. Bizimki orta kalitede bir şey. Çok iyi bir şey değil ama yeterli geleceğini umuyorum. Yani bilgisayarında Isınma şikayeti olan, laptopu da dahil, yani laptoplarda da ısınma şikayetiniz varsa veya işte ekran kartı ısınıyor, bilgisayar kendini kapatıyor, işlemci ısınıyor, kendini kapatıyor vesaire gibi bir sıkıntınız varsa %90 termal macun kurumuştur. Yani bu termal macun uygulaması aslında çok zor bir şey değil ama elektrikten, elektronikten, bilgisayardan pek anlamıyorsanız tabii ki bilen birine yaptırmanız daha iyi olur. Çünkü bu bilgisayarın üzerindeki bileşenler sıkıntı çıkarabilir. Ya gördüğünüz gibi bu termal macun kenarlara akmış, kurumuş. Muhtemelen değiştirmişler daha önceden. Ya şuralarda da bir leke gibi. Umarım lekedir, yanık değildir. Yanıksa sıkıntı, yanık değilse problem değil ama buralar sıcaktan yanmış gibi gözüküyor. İnşallah düşündüğüm şey değildir yani. İyi bir şekilde temas etmesi gerekiyor. Temas etmediği zaman ısınıp kapanıyor cihaz. Şöyle az önce gösterdiğim gibi şırıngada, umarım vardır içinde. Üzerine bir miktar dibini sıyırıyoruz şu anda. Bunu da az önce söylemiş olduğum arkadaşımdan almıştım. Olanın hepsini kullandık. Şöyle göstereyim size de. Ya ben biraz yaydırdım, pek iyi yayılmadı ama şimdi zaten çalışıp çalışmadığına bakacağımız için ben hem videoya içerik çıksın hem de siz de öğrenin gibisinden bir temizlik ve yenileme işlemi yapayım dedim. Zaten kartın çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Şimdi bir toplayalım bakalım. Burayı da temizledik. Orası da tamamdır. Fanı da temizledik sayılır. Çok iyi temizlenmedi ama bu fanları temizlerken herhangi bir diş fırçası veya ufak boya fırçaları var. Onlar yardımıyla çok rahat bir şekilde temizleyebilirsiniz bu üzerindeki tozları. Elektrik süpürgesi tutmayın çünkü fan ters yöne çok hızlı döndüğü zaman, çekilince biliyorsunuz terse dönüyor. Çok hızlı çekildiği zaman oluşan elektrikten kartın kendisine zarar verebilir. Onun için ben pek tavsiye etmiyorum. Zaten genelde de tavsiye etmiyorlar. Şimdi bu vida delikleri yerine oturacak şekilde takıyoruz. Şu anda oturttuk üstüne. Şöyle vidalarını takıp sıkma işlemine geçelim. Termal macun temizliği işlem bu kadar. Şöyle bu araya giren tozları, pislikleri ince tornavidamızın ucuyla alabiliriz. Şimdi elimize ufak bir silgi alarak bu ekran kartının pinlerini temizliyoruz. Ya silgi, evet, fan kablosunun fişini takmayı unutmuşuz. Şöyle sokete oturtuyoruz. Bu silgiyle bu pinleri silmeyi tavsiye ediyorlar. Yani herhangi bir bozukluk varsa ya da şöyle görüyor musunuz bilmiyorum, netliyor mu? Şöyle üzerindeki bu karartıları almak için, bu karartılar bildiğim kadarıyla bu ekran kartı ısındıkça bu pinlerden çıkan o kalıntıları oluyor. Onları temizledikten sonra pinler iletkenliğini daha iyi yapıyor. Ondan dolayı herhangi bir görüntü gelmeme sıkıntısı varsa ekran kartının pinlerini ve RAM'lerin pinlerini silgiyle yavaş bir şekilde silerek bu kısmı temizleyebilirsiniz.
Yani işe yaramışlığı var. Daha önceden denedik. Evet. Ekran kartı temizliği bu şekilde yapılıyor. Zaten dediğim gibi aşağı yukarı tüm ekran kartları aynı. Bir termal macun değişir. Bazılarında termal ped dediğimiz ufak soğutma pedleri olur. Onlar değişir. Onun haricinde güzel bir fan temizliği yapılır. Dediğim gibi fan temizliği ben çok detaylı yapmadım. Çalışıp çalışmadığını bilmediğim için kartın. Eğer çalışıyorsa tekrardan açıp daha iyi temizleyeceğim. Şunu da göstereyim. Bu daha yeni bir kart olduğu için. Bazı arkadaşlar şöyle bu kısımda gördüğünüz gibi bir tane pin yarım. Şimdi şu kartta da göstereyim. Bu kartta da gördüğünüz gibi yarım pin var. Bu herhangi bir sorun teşkil etmez çünkü bu kartların hepsinde var bu kesik kısım. Hani bazı arkadaşlar veya bazı pek bilmeyen abilerimiz soruyor. Hani sıkıntı oluşturur mu vesaire gibisinden, acaba ben mi yaptım veya çalışmamasının nedeni o mu gibi. O herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. Tüm ekran kartlarında var o. Bunu da söyledikten sonra şimdi ekran kartımızı alalım. Gördüğünüz gibi. Ekran kartımızı alalım. Bilgisayarımızın başına geçelim. Montajını yapalım. Hem o arada bilgisayarın bileşenlerinden bahsedeyim size. Ondan sonra da bir testini yapalım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu hep beraber görelim. İyi seyirler. Evet, şimdi geldik bilgisayarımızın başına, evimize. Gördüğünüz gibi şu an monitör uyarı veriyor. Herhangi bir takılı bir şey yok diye. Gördüğünüz gibi kasa yanımda, kendisini kablolardan ayırdım şu şekilde. Şimdi kasanın içini sökeceğiz. Daha sonradan da işleme geçeceğiz bakalım. Hem bilgisayar parçalarını öğrenelim tekrardan, hep beraber bir gözden geçirelim. Arka kameraya geçtik. Kasamızı yan yatırdık. Şimdi ilk önce bu kasamızın yan tarafında olan vidaları söküyoruz. Şimdi kasamızın yan kapağını açtık. Benim kasam mini kasa. Anakartım ufak olduğundan dolayı ufak bir kasa toplamayı tercih ettim bu şekilde. Hem yer kaplamıyor hem de gayet güzel modüler bir kasa oldu yani. Televizyonun yanına koyunca da güzel duruyor. Odada da çok sırıtmıyor. Bir masaüstü bilgisayar kasasının içini görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu parçamız güç kaynağı. PSU diye de geçer bilgisayarcıların dilinde. Parçamız adı üstünde güç vermeye yarıyor bilgisayara. Yani kalbi bu diyebiliriz bilgisayarın. Ondan sonra şu şekilde şu alt kısımdaki siyah dikdörtgen kısım gördüğünüz gibi anakart diye geçer. Bu anakartın üzerine bilgisayarın tüm bileşenleri takılır. Yani bileşenden kastım RAM'ler, işlemci, ekran kartı, ses kartı takabilirsiniz. LAN adaptörü takabilirsiniz internet bağlamak için. Şöyle anakartımız bizim mini anakart, ASRock marka. DDR4 bir anakart. Şimdi DDR4 şu anda en güncel nesil bilgisayarlarımızdaki piyasada.
İşlemcimiz bu fanın altında yatıyor. İşlemcinin modeli Pentium G4560. Ama Pentium diye yanılmayın. Yani şimdi bazı kişiler eski Pentium'larla karıştırıyor. Bu Intel'in yeni Pentium işlemcileri gayet güzel işlemciler. Düşük güç tüketen, oyunlarda vesaire çok yeterli gelen işlemciler. Çok böyle ağır render işleri veya video kurgu vesaire yapmıyorsanız gayet yeterli geliyor. İşlemci güç kaynağıyla beraber bilgisayarın kalbini oluşturuyor. Dediğim gibi anakartın üzerine takılıyor zaten. Burada RAM'imizi görüyorsunuz. RAM'imiz yine DDR4 8 GB. RAM şu işe yarar. Masa üstündeki uygulamaları açtığınız zaman geçici olarak bilgiler depolanır. Bunu HDD'ye, hard diske yazmak yerine RAM'e yazarsınız ve üst üste sekme açtığınız zaman RAM'de depolanır bunlar. Yani tekrardan yaz sil yaz sil yapmaz bilgisayar. Geçici bellek demektir RAM'ler. Onun haricinde şurada görmüş olduğunuz hard disk. Hard diski bilmeyen yoktur zaten. Yolda birini çevirseniz bilir. Dahili depolama. Bilgileri depoladığımız yer. Yani geçici olarak değil de kalıcı olarak depoladığımız yer. Bizim bilgisayarımızda bir de SSD var. SSD kasanın öbür tarafında olduğu için şu anda gösteremiyorum. Ama hard diskten daha ufak olur ve hard disk mekanikken SSD tamamen dijitaldir. Yani hard diskte kırılma olur, yere düşme olur, çarpma olur vesaire. Bunlar hard diski bozabilir. Yani hard diskin içinde CD gibi bir şey var ve sürekli döner, işlemler o şekilde yazılır. Ama SSD tamamen dijital ve hız olarak SSD'lerin yazma hızları ortalama yazma hızları 500 megabit, okuma hızları da 350-400 megabit civarlarında olur en uygun fiyatlı SSD'ler. Ama hard diskler bunların 5'te 1'i kadar neredeyse. Fark odur. Şimdi gelelim ekran kartımıza. Dediğim gibi ekran kartımızı gördüğünüz gibi temizlemiştik. Şimdi montajını yapacağız. Burada bizim ekran kartımız X16 destekliyor. Şöyle göstereyim. Takma işlemine geçelim. Soketini temizlemiştik. Şöyle burada kilit oluyor. Kilidi açtık. Kilidi açtıktan sonra şu şekilde yerleştiriyoruz. Ön taraf girdikten sonra şöyle burada kilidi var. Şu şekilde göstereyim. Şurada kilidi var. Bunun arka tarafı oturduktan sonra ön tarafı da, ya arka taraftan kastım şurası, bu kısmı oturduktan sonra ön kısmını da vidalayarak oturtuyorsunuz. Şurada genelde anakartlarda kilit olur. Kilitlediğimiz zaman sorun çözüldü. Şimdi denemelik ben buraya bir tane kasanın vidasını takıyorum. Hadi bismillah diyelim. Şimdi bir takıp bakalım. Bu ekran kartı muhtemelen yanmış zaten. İnşallah çalışır. Çalışmazsa da yapacak bir şey yok artık. Adamın sözüne güvendik, aldık. Her neyse. Şimdi yeni monitörlerin çoğu HDMI giriş destekli. Ancak gördüğünüz gibi bizim ekran kartımızda veya anakartımızın üzerinde HDMI girişi yok.
Eski monitörlerin %90'ında VGA girişi olur. Bazı monitörlerde de hem HDMI hem VGA olur. Bazılarında da daha az bulunan bu DVI girişi olur. Çözünürlük ve akıcılık açısından hepsi birbirini destekliyor. Ama en iyisini hangisi verir derseniz HDMI birinci sırada yer alır. İkinci sırayı da DVI ve VGA paylaşır. Öyle söyleyeyim. Bizim bu ekran kartını monitörümüze takabilmemiz için benim monitörüm yeni, hem HDMI hem VGA girişi var. Şöyle iki taraflı bir aparat lazım. Zamanında çok aramıştım bu aparattan. Bu aparatı gördüğünüz şöyle oturttuk. Şimdi bilgisayarımıza bir güç verelim kablolarını takıp. Daha sonradan çalışıp çalışmadığına bakıp montaj testlerine geçeceğiz. Evet. Şimdi elime aldım kamerayı. Her şeyin montajını yaptık. Gördüğünüz gibi monitörümüz burada. Kasanın güç kaynağı açık. Şu anda. Şu an açık. Evet. Şimdi bakalım, basıyoruz. Düpt, düpt, düpt. Vay maşallah. Fanlar geldi. Şu an ekrana gelen giden bir görüntü vesaire yok. Kasa gördüğünüz gibi çalışıyor şu an. BIOS üzerinden dahili grafiği seçmek için bir ayar yapacağız. İlk başta olduğu gibi ekran kartından tamamen söktüm kabloyu. Anakartın kendi girişine taktım. Görüntü gelecek mi? Şu şekilde açtık. Ben de kameradan bakayım şöyle. Evet, görüntü geldi. Yani ekran kartından görüntü gelmiyor niyeyse. Şimdi arka kameraya bir geçelim. BIOS'tan bir ayar yapalım bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi bilgisayarımız orijinal anakartın kendi üstündeki görüntü çıkışıyla görüntü veriyor. Şimdi bir kapatalım cihazı tekrardan. Bir BIOS'ta bakalım ayardan dolayı mı yapıyor yoksa farklı bir şeyden dolayı mı yapıyor? Şimdi F2'ye bas çek yaptık. Evet, şu an gördüğünüz gibi bizim anakartımız ASRock olduğu için geldi. Burada yani BIOS nedir? Burada mesela RAM'i gösteriyor. SSD, hard disk'i gösteriyor. Burada fan hızlarını gösteriyor. Saat, tarihi, bu basit kısmı. Şöyle sıcaklıkları gösteriyor. İşlemci sıcaklığımız 50 derece diyor ki bilgisayarı daha yeni açtığımız halde 50 derece ise termal macunu bitmiştir. Ekran kartında olduğu gibi işlemcimizin de fanının temizliğini yapıp termal macununu yenilememiz gerekiyor. Genel kasa sıcaklığı da 32 derece diyor şu anda. Yani hava şu an muhtemelen 23-24 derecedir evin içinde ki sıcak. Şimdi şuradan Advanced Mode F6 diyor. Buradan bastık. Burada gelişmiş ayarlara geçtik. BIOS'u nasıl tanımlayabilirim size? Yani tanımlaması çok zor bir şey değil. Dediğim gibi anakartın üzerinde gömülü gelen Bilgisayarın ayrıntılı işlerini yapabileceğiniz bir yazılım olarak tanımlayabiliriz. Şöyle overclock, yani hız aşırtma yapmak için gerekli olan sekmeler var. Şimdi buraya geldik. Burada gördüğünüz gibi şu bir üstündeki mavinin Primary Graphics Adapter diyor. Yani ekran kartında onboard mu olsun diyor. Anakartın üzerindeki mi olsun diyor. Yoksa daha sonradan taktığınız ekran kartı mı olsun diyor. Ben bunu onboard olarak ayarlamıştım. Şimdi bunu enter'lıyoruz. PCI Express, yani ekran kartını taktığımız portun adı. Bunu ayarladık. Burada exit diyoruz. Save change and exit. Kaydedip çıkıyoruz. Şimdi bakalım VGA'da mı açılacak yoksa... Evet, şu an video sinyali yok dedi. Şimdi kasamıza geçelim. Ekran kartının kablosunu takalım anakart üzerinden çıkarıp. Ekran kartının üzerine taktım. Şu anda gelmedi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de öteki soketine takalım. Evet, diğer girişine de taktık. Şu anda yine gelmedi. Hakikaten üzücü bir durum. Ya ben tahmin etmiştim zaten böyle olacağını ama ya dedim bir ihtimal, bir umut. Bir umut. Ama umudumuz boşa çıktı. Tekrardan bir orijinal VGA'ya takalım. Evet, uyku moduna geçiliyor dedi. Şu an kasamızı kapattık çünkü görüntü gelmedi.
Ekran kartını söktük ve görüntü kablosunu anakarta bağladık.
Evet, SSD takılıyken açılma hızını da görebilirsiniz bu videoda. SSD'nin yararlarından birisi de çok hızlı bir şekilde işlem yapabilirsiniz ve bilgisayarınız çok hızlı bir şekilde açılıp kapanır. Yani gördüğünüz gibi hemen açıldı. Burada Dxdiag yazarak her şeyi görebilirsiniz. Dxdiag arama kısmına yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi birinci sırada çıktı. Buna evet diyorsunuz. Yani bu bilgisayarın özelliklerine bakmak isterseniz eğer çok yararlı bir sistem uygulaması. Şöyle gördüğünüz gibi zaten direkt sistem geldi. Burada görüyorsunuz Windows 10 Home 64 bit diyor. Türkçe. Burada işlemcinizin modeli, kaç çekirdekli olduğu, kaç GHz olduğu yazıyor. Gördüğünüz gibi RAM'iniz yazıyor. Burada da DirectX sürümünüz yazıyor. Yani onboard bir grafik birimi olmasına rağmen DirectX 12 destekliyor bizim anakartın işlemcinin dahili grafik kartı. Bu az önce takmış olduğumuz eski olan DirectX 10.1'i destekliyordu. Yani bayağı eski bir sürümdü. Tabi her şeyde bir nasip vardır, olmayınca olmuyor. Şöyle ekrana geçelim. Gördüğünüz gibi Intel HD Graphics 610 diyor. Yani herhangi bir farklı bir ekran kartı yok. Burada da hoparlörler ve giriş diyor. İşte fare, klavye, USB'ler vesaire. Burası da böyle bir menü.
Gördüğünüz gibi videomda ufak bilgilerden bahsettim. Ekran kartını denedik, olmadı maalesef. Ya bu demek oluyor ki denemeden bir şey almayacağız. Denemeden bir şey almak bizim ülkemizde sıkıntı artık yani, öyle söyleyeyim. Yani diyebilirsiniz 20 liralık ekran kartından ne bekliyordun vesaire gibisinden. Yalan söylememesini bekliyordum açıkçası, öyle söyleyeyim size. Tabii ki çalışmayabilir ama bunu söyleseydi ona göre alırdık, ona göre umutlanırdık. Olsun, yapabileceğimiz bir şey yok. Bu videomdan da bu kadardı. Beğendiyseniz alt taraftan beğenmeyi, ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yani bu videoları çekip editlemek çok basit değil, öyle söyleyeyim size. Abone olursanız çok sevinirim. Onun haricinde de olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. İyi günler.